Ruhlarımız bedenlerimize şah damarımızdan geçerek önce kalbimize iner. Kalp kafesimizde eğer onu çelik zırhlarla hapse alırsak, ruhumuz bize hiçbir bilgi aktaramaz. Ruhumuz bize eğitmenlik yapamaz, rehberlik edemez, doğru yolu gösteremez. Ve o çelik zırhlı kalp kafesinin içinde kararır, kirlenir. Ruz-ı mahşerde, beşinci alemde hesap veremez. Biz kalp kafesimizi çelik zırhlarla değil de incecik tellerle örersek ve hatta kalp kafesimizin tellerini ortadan kaldırırsak, kalbimize dolan ruhumuz bu kafessiz ortamdan bedenimize, bedenimizin dışına, evimize, mahallemize, şehrimize, bölgemize, ülkemize, kıtamıza, dünyamıza yayılır. Uzayımıza yayılır. Beşinci boyuta ulaşır. İşte kalp kafesimizi açalım. Kafesin tellerini kalınlaştırıp kafesi görünmez hale, çelik zırhlı duvarlar haline getirmeyelim. Kalp kafesini çelik zırhlı duvarlar halinde kapalı bir hapishaneye dönüştüren insan, ruhunun kendisine aktaracağı bilgileri alamaz. Dolayısıyla epifiz bezini, pinel bezini, üçüncü gözünü, kalp gözünü, duru görüsünü kapatmış olur. yirmi bir Aralık iki bin yirmiden itibaren Satürn ve Jüpiter kavuşumuyla dünya, evren Zümrüt Anka çağına girdi. Zümrüt Anka çağında insanların kalp kafesleri şeffaflaştı, kalp kafesinin duvarları eridi, kalp kafesinin telleri inceldi, kalp kafesi artık kafesten kurtuldu ve ruh bütün evrene yayılmaya başladı. Bu vesileyle günümüz insanı Refik Korkmaz eğitimleriyle, ruhları vesilesiyle fizik bedenin hiçbir zaman ulaşamayacağı bilgilere rahatlıkla ulaşmakta. Fizik bedenin hiçbir zaman yapamayacağı şifalara rahatlıkla vesile olmakta. Fizik bedenin hayal dahi edemeyeceği bolluk bereketi ruh, fizik bedene ve bütün evrene rahatlıkla ulaştırabilmekte. Fizik bedenin bu bolluk bereketin içine girmesine kolaylıkla vesile olmaktadır. Özgür olan ruh, fizik bedene sözünü geçirebilen ruh, fizik bedene rehberlik edebilen ruh, fizik bedenin bir kum tanesi kadar bilgisini sonsuz ve sınırsız okyanusun bütün kumları ile doldurur. Fizik bedenin bir su damlası kadar kısıtlı olan bilgisini ruh sonsuz ve sınırsız okyanusun bütün bilgeliğiyle doldurur. yirmi bir Aralık iki bin yirmiden itibaren başlayan Zümrüt Anka çağında ruh beden, fizik bedene, huzura, mutluluğa, cesaretin artmasına, yüksek enerjiye, yüz sekizinci enerji ve ötesine, ab-ı hayata, ebedi gençliğe, sonsuz farkındalığa yardımcı olmakta ve bunu kolaylıkla tüm fizik bedenin hizmetine sunmaktadır.